Herkese merhaba, Nefis Anne Kafe'ye hoş geldiniz. Bugün sağlıklı, çikolatalı fıstık ezmeli bir bar yapacağız. Yapımı oldukça basit. Şimdi malzemelere geçelim. 1 su bardağı yulaf, yarım çay bardağı yaklaşık 100 gram kadar pekmezimiz var. 2,5 yemek kaşığı fıstık ezmesi ve 1 yemek kaşığı da eritilmiş tereyağımız var. Burada da bitter çikolatamız var. Şimdi öncelikle kabımıza yulafımızı alalım. İçerisine eritilmiş tereyağımızı ekleyelim. Ve yarım çay bardağı pekmezimizi de koyalım. Bu alt tabakası olacak. Daha ince bir kıvamda olacak. Eğer daha kalın istiyorsanız yulaf miktarını artırabilirsiniz. Şimdi üçünü birlikte şöyle güzelce bir karıştırıyoruz. Böyle küçük boy dikdörtgen bir borcamın içerisine yağlı kağıt koydum. Daha kolay çıkarabileyim diye. Şimdi hazırladığımız tabanı borcamın içerisine döküyorum. Zaten birbirine gayet yapışacaklar. Donmaya bıraktığımızda da bu sıvı görüntü gitmiş olacak. Tabanı borcama böyle yayıyorum. Ben kaşıkla yaptım. İsterseniz bardağın alt kısmı ile de yapıp düzleştirebilirsiniz. Her yerine eşit olacak şekilde şöyle düzleştiriyorum. Evet, şimdi bunu buzdolabında dondurucu kısmına koyuyoruz ve donmaya bırakıyoruz. Şimdi benmari usulü çikolatamızı eriteceğiz. Ben cezvemin içerisine suyu koydum. Ama su kısmı bu koyacağımız tabağa mutlaka değmemesi gerekiyor. Yoksa çikolatanız suyla temas ettiğinde pişecektir. Benmari yaparken buna dikkat edin. Şimdi bitter çikolatamdan böyle bir parça aldım. 3 parça. Şimdi bunu tartımda ölçüyorum.
49 gram, ona göre siz de ekleyebilirsiniz 50 gram kadar. Çikolatalarımı kasemin içerisine koyuyorum. Böyle bölüyorum ki daha çabuk erisin. Şimdi bunu ocağa alacağım. Ocakta eridikten sonra fıstık ezmemiz ile karıştıracağız. Ocağa aldım. Bu şekilde benmari usulü çikolatamı eritiyorum. Şimdi fıstık ezmesini ekleyeceğim. Fıstık ezmesini de eridikten sonra ekliyoruz. Eriyince fıstık ezmesini ekledim. İkisini birlikte böyle karıştırıyorum. Fıstık ezmesi de ne kadar <laughs> çok fıstık ezmesi dedim. İkisini birlikte karıştırıyoruz. Evet, üzerine dökeceğimiz çikolatamız hazır. Çikolatamız gördüğünüz gibi gayet güzel bir kıvamda. İkisi birlikte eridi. Şimdi dondurucudan çıkarttığımız yulaf karışımının üzerine çikolatayı dökeceğiz. Eğer ara tabağın olarak fıstık ezmesi olsun istiyorsanız fıstık ezmesini önce eritip koyabilirsiniz. Daha sonra çikolatayı dökebilirsiniz. Ama ben ikisini birlikte direkt böyle karıştırarak yaptım. Şimdi çikolatamı döküyorum ve her yerine gelecek şekilde çikolatayı yayıyorum. Çikolata miktarını arttırabilirsiniz. Hatta bir pakette kullanabilirsiniz. Ama böyle de gayet yeterli oldu. Barı yaparken içerisine ceviz, fındık vesaire de ekleyerek yapabilirsiniz. Ve çikolatayı her yerine döktük. Şimdi dondurucuda 2 saat dondurmaya bırakıyoruz. Evet, sağlıklı atıştırmalık fıstık ezmeli çikolatalı barımız hazır. Ben şöyle hava kararmasın diye biraz acele ettim ama siz dolapta 2 saat en az bekletin. Gördüğünüz gibi bar çok güzel oldu. Eğer videoyu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi, bizi takip etmeyi ve Instagram'da Nefisanne Cafe olarak takip ederseniz çok seviniriz. Hoşça kalın.